İşte beklenilen o an bu ne ya? E bu konuşan kediler. Yani konuşan köpekler 3 geliyordu ya. Acaba ben yanlış videoyu mu açtım ya? O kadar beceriksiz olamam herhalde ya. Konuşan köpekler 3 yazıyordu orada.
Oğlum ne iyi ettin lan, bu minderi nereden buldun ya?
Bilmiyorum ki babacım ya. Vallahi burada duruyordu. Alo! Oğlum kime diyorum? Sesleniyorum sabahtan beri. Bahçeyi batırmışsınız.
Kaçın oğlum kaçın, vallahi kaçın.
Bak bak. Allah aşkına ya. Adam olmuş da oturmuş koltuğun başına da kurulmuş televizyon izliyor ya. Oğlum valla çok tutuldum sana ya. Şu anda görmüyorum beni ama vallahi seni çok pis kesiyorum ha. Yani şöyle bir fırsatını bulsam bir kaşık suda boğarım seni ha. Tipe bak lan, tip ya. Vallahi şuradan bir kulağının köküne bir tekmeyi koysam sana ama vallahi koyacak gibi de duruyorum. Al bakayım. Allah aşkına bir insan evladına bu yapılır mı ya? Gerçi biz insan evladı değiliz ama köpeğe de yapılmaz bu ya. Şu parasızlığın gözü kör olsun. Vallahi millet havuzlarda, denizlerde, bodrumlarda geziyor. Ben de böyle kovada çimiyorum ya. Statta muhteşem bir hava var. Evet sayın seyirciler, yarı final maçı öncesi takımlar gördüğünüz gibi son hazırlıklarını yapıyorlar soyunma odalarında. Tekini düşünür değil mi? Böyle dönebilir misin sen? Dönerim, ne var? Aa döndüm, ne var? Peki böyle dönebilir misin? Tontiş, sen benimle dalga geçiyorsun değil mi? Daha yeni anladı gerizekalı. Hanginizin aklıydı lan bu karda yola çıkmak? Abi niye kızıyorsun ya? Yollar açıldı diye duyum aldık ya. Bu mu lan yolların açılmış hali, bu mu? Aa, süs köpeğine bak ya. Oğlum siz kime süs köpeği diyorsunuz lan? Ha? Hanginiz dedi lan o süs köpeğini? Hanginiz dedi lan?
Hadi söylesene ya, like atan de, yorum yapan de. Arkadaşlar bu videoyu beğenen, like atan... Abi ağzımı tutuyor, nasıl söyleyeceğim ben ya? Ya bırak, söylemiyorum vallahi ya. Tom ve Jerry mi o? Ulan 50 kere dedim bu evde Tom ve Jerry'yi açmayacaksın diye demedim be ya. Ulan çok mu pis bir yere geldi ya. Ay bu işin sonu kötü vallahi, ben kaçsam acıdı mı? Çok mu acıdı? Ben şuraya saklanayım bari. Pamuk üşenmedim, gittim sana kocaman bir kemik aldım oğlum. Al.
Şaka mı lan bu? Bence sen git de kendine bir beyin al. Beyinsiz.
Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri.
Sahip bir daha hatırlat da Allah hakkı için ben bir daha balık tutmaya, Allah Allah Allah, balık tutmaya dediğinde ben gelmeyeyim. Vallahi düştüm. Vallahi sahip senin yerinde ben de olsam, böyle de bir köpeğim olsa ben de videoya kaydederim ya. Baksana tavana değdireceğim neredeyse ya. Bak bak şova bak. Hop etrafımda dönüp hop bir daha. Görüyorsun değil mi? Macera benim genlerimde var ya. Indiana Jones gibi macerasız yapamıyorum. Ay ne güzel kaydım. Bir daha çıkayım da bir daha kayayım. Vallahi doyamadım ya. Ya sahip vallahi çok ilginç adamsın ya. Seni havalara uçuracak bir haberim var dediğinde böyle balonlara bağlayıp beni, oğlum bu güvenli mi lan, vallahi tavana çarpacağız, patlayacağız, düşeceğim şimdi ya. Oğlum sarma, gel de birazcık oyun oynayalım ya. Kırma beni ya. Oğlum ben seninle oynamak istemiyorum ya. Niye anlamıyorsun bunu?
Şimdi tuzağıma düştün işte, buraya girdin. <laughs>
Oğlum kim kimin tuzağına düştü lan? Sen birazcık orada kal da aklın başına gelsin. Şapşik.